Çlm'de mesela arkadaşlar, bugün sizlerle bir ülke çal oyununa giriyoruz da. Şu an biraz oyun kasıyor lan. Base'imi kapatayım. Bunu çalarlar şimdi benden. Ha, kapansana. Tamam, <laughs> kapanmadı zannettim. Neyse, ne alabiliyoruz? Onu ben alacağım. O benim. Vurma efekti de güzelmiş. Püh. Şuna bir bilmem var. O paramı yetti, bir şey yok mu? Her şey çok bu. Böyle adamlar vuramıyor. Ama bundan alabilirim onu. Bu benimdir. Bunu alana bir döverim. Rabbit için ne istiyor? 100.000 TL. <laughs> Tam ilk Rabbit'imizi atalım. Yeni Rabbit attım. Hiçbir şey gitmedi ki. Rabbit attım mı ben? Yeni Zelanda, Brezilya. Bu 1000 para. İki de almamışım. Rabbit attık da. Bunu aldım. Alayım ben, alayım. Nasıl aldık? Artık 1000 param var. Ne istiyordu Rabbit için? Yeni Zelanda. Hayır. Uf. Hı, yerim açıldı. Kapa kapa kapa. Tamam, kapadım. İyi para geliyor. 6000'im var. Ne alabilirim bu ücretsiz? Bu 22.000, hayır. Aa, bu da 11. O Şili 8.000. Bulgaristan. Yeni Zelanda. Hiç kimseden bir şey çalamam. Oha. Kaç saniyesi var bu adamın? 40. Ben şey değilmiş. Benim 17 saniye var daha. Daha çok. O kim gelmiş lan? Tabii gelen yok. Fakir. Bu ne işte? Yeni Zelanda hocam. Ve Rabbit atacağız. Al. O benim. Yeni Zelanda al. Püh. Aa, Kanada. Aa, 25 bin. Lan yerim açıldı. Rabbit atmak için 50 bin mi? Yuh. Ne fazla. Kötü olanları satalım mesela. Bu ücretsiz sat. Biraz sat.
5000 mi verdim ona? Tamam. Belçika. Aa, Belçika niye alamam? Belçika kötüydü. Satayım onu. Hollanda'yı almışım. İyi. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ne? 35.000 oha. Nerede? Aldım. Bu ne? 2000 al. Bu ne? 1000 al. Bu ne? Mısır. Mısır alırsan sana döverim. Adamları vuramıyorum ben. Adam benden bir şey çalacak var. Koş. Atıl kurt. Bezimde yer yok. Silmeliyim birkaç şey. Kötü olan ne var? Belçika. Yürü git. Elmasın ama. Ne mesela? Bundan var. Şunu sil. Şunu sileyim. Oha 15.000 mi? 15.000 yapabilir miyim? Hadi 15.000. 15.000, 15.000, 15.000, 15.000. 15.000 yaparız. Hadi. Yapamadık ya. 1.000 mi? 22.000. Oha. Neyse çakmamış. Ne geldi? 10.000 para. Bir şey almaya kalk gel. Bu da iyidir değil mi? Millete vuramıyorum ben. Artık güzel bir şey gelirse alırım. O. Lan beyzim açıldı. Kapa. Hiç haberim olmuyor beyzimin açıldı. Öbürlerinden bir şey çalma vakti geldi. Ne o lan? 35.000 ay. Bu ne? Ne haber? 5000 al.
It's Norway.
50.000. Alayım mı? 18.000 oha. 30.000 hayır. Odamın beyzi aç. Ha. Fiye kapadı. 30.000. Bu adam kaç vermiş bu? 50 mi oha. Yuh. 50.000 para yapıp bir rebirth atacağım. Sen rebirth'te eşyalar gitmiyor. Bende bu var ki olmuş. Bende bu. 30 veriyor.
Ağzının içine gir. Anam. Vun vun. Kaç yerim var? Bir tane. Şuradan kötü olanları satayım mısır. Bu daha mı kötü? En kötü ne var? Elanları bitmek için gerek. Ha şunu da satayım. Bu benim Rabbit için. Evet, bu Rabbit içinmiş. Oha, ikisi yan yana geldi. Uf, Fransa 5000. Ah. Yine 35. Hayır. Ben alamıyorum. Elim ayağıma dolandı. Meksika. Alanı döverim. İlk epimi alıyorum. Yürü git. İlk epim geldi. Nereye geldi? Uf, buraya gelmiş. Para toplayayım. Anam. 8000'im oldu. 13.000'im. O epik 15.000. Lan üstümde yer yok lan. Koş. Bunu sat bunu. Bunu almalıyım. Koş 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 koş. Koş lan. Koş gidiyor. Ha, ne alıyorsun? Allah söz severim. Hey hey, alamadım. Hıpı. Ben adamlara vuramıyorum. Ha vurdum. Hıpı. Alanı döverim. Almayın. Ay hayır. Tamam neyse sattım. Hollanda'yı sattım. Neyse aldık en azından. Bir saniye. 7. Ben çünkü şey almaya kalkıp. Evet arkadaşlar. Video kaç saniye oldu? 8. Tamam. 27 bin. Lan yer yok. Vay. Ben bu yer nefesini alacağım. Bu 27 bin miydi? Alacağım mı ha? 20 bine de bu var. Lan bir sürü epik geldi. O ne lan? Hadi sat sat sat, güzel bir şeyler geldi. Yani kötü ne var? Yürü git. Kötü olanları satacağım da bunu satamadım. Arkadaşlar çabuk olmalıyım ha. Şu adamı sat, yürü git. Sen de yürü git. Hadi. Sen de yürü git. Yeter 51 bin.
Attım.
Mexico.
Ben aşağı gittim ha.
Romania.
15 bin.
Romania.
15 bin mi? Ne alabiliyorum? 5 bin. Paramla bunu aldım. Onu da alamadım. 600 bine bunu aldım. Alacağım mı ha? Yoksa. Çalacaklar bunu. Şu an dışından çalmaya çalışmadım.
IKEA. Sorry. Sweden.
Burada çalınacak bir şey yok mu ya? Adam bir saçı.
Austria.
Bu da hangi sahibinden çalacağım?
Belgium.
Çalamadım ya ama. 5000. Koş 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 koş. Alın alın. Atsana.
Vietnam.
Şimdi istiyoruz Rabbit için. Avustralya, İtalya. Oha.
South Africa.
Ne bakayım? Bu Avustralya çalacağım.
Mexico.
Çalıyorum, çalıyorum, çalıyorum. Çalıyorum. Çaldım. Çaldım mı? Çalamadım, hayır. Anam yerim açıldı. Ama içeri girdim ya. Niye çalmadı ki? İçeri girdim sayılmaz. Ben onu çaldım. Oha. O kadar para var. Ne çalıyor lan? Onu ben çalacağım. Neyse bu. Çal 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 çal.
Malaysia.
Kız şok oldu. İçeri götürmesi lazım. Onu Avustralya. 9000 mi? Hayır. Avustralya geldi ve param yok. Aa, hayır. Para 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 para. 9000 yapıp Avustralya'yı almalıyım. İkisi neydi? İtalya. İtalya, Avustralya. Alamayacağım mı? Gidiyor. İşte gidiyor. 7 saniyesi kalmış. Buna şu şeyi çalacağım. Çal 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 çal. Çal. Avustralya alıyor da. Zıpla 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 vuramasın. Lan beyzim açıldı. Hayır. Güzel çalacaktım ya. Koşmuyor ki bu. Adam yeni koşmaya başladı. Hı? Alamadım onu ya. Neyse mağazadan şöyle alayım. Bu ve bu aldım.
Artık yapabiliyorum. Lan kardeşim bana niye vuruyorsun? Elim ayağım dolandı. İfadeler ne kaçtı? Diyaksını alamadım. Aa, param yetmiş. Ha 70. Envanteri bulamadım. Puh. Bu adamın kaç tanesi var? 17. Hiçbir şey yok adamın. Tek alttaki 11 mi? İtalya. Yok Meksika'ymış. Kanka niye vuruyorsun? Ha onun bir şey çalma. Kimse benden bir şey çalmıyor. Aferin böyle oğlum. Benden hiçbir şey çalmıyor. Sondaki adamın kaç tanesi var? 40. Eczacı adam yok mu ya? Abi bu var. Arjantin çalıyorum. Messi. Hoppa. Aa. Ya. İlk resmimi çektim. Yetişemedim. Dışarıda olsaydı var. Lan koşma şeyi yok abi. Onu ücretsiz almıştım. Oha bu iyiymiş. Puh. Lan benim katım varmış. Aa. Hiç haberim yok. Yapin. Ya yapin. Yo. Saniye içerisinde saniye. Para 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 para. Lan olur mu? Suç almalıyım. Onlardan da para almalıyım. Avustralya gel buraya.
Australia. United Kingdom of Great Britain.
Benim oldu.
Germany. Malaysia.
Güzel bir şey gelsin. Bu ne? Bu ne? Mısır. Güzel bir şey gelmeyi düşünmüyor galiba. O çok güzel bir şey.
7000 oldu. 8000 oldu. 7000 ve ben de 8000 onu arkadaşlar. 10.000 efsanevi geldi.
South Korea.
Brezilya ne kadar 9000.
Germany.
Efsanevi mi? Ya, alsana şu Brezilya.
Brasil número uno campeão de mundo.
Neyse arkadaşlar video bu kadar. Ve olsun yani.
Algeria.
15 dakika bir şey. Kendinize dikkat edin. Bay bay.